Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground ama e, kameraman versus kameraman versus Skibidi tuvaletler çekeceğiz. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu üçünü yapın. Eğer yapmazsanız yarın bu simsimi videosu gelecek. Yemin billah diyorum, yarın bu simsimi videosu gelecek. Eğer bu videoya tam on beğeni ve pardon bu video sadece yüz beğeni ve on, on abone istiyorum. on abone olursak da ee, bir on üç abone olun arkadaşlar. Ne olur abone olun. Neyse hadi çok konuşmadan videoya geçelim. Zaten elli yedi dakika elli iki elli yedi saniye konuşmuyor. Hadi geçelim. Bir gün Skibidiler şöyle konuşmaya başladı. Ben... Oğlum bak, bu kameramanları nasıl ele geçireceğiz? Artık çok güçlü oldular ve yenemiyoruz. Artık ya- bir şey yapmamız lazım. Eğer bir şey yapmazsak bunlar bizi dövecekler, dövecekler, anlamıyor musunuz? Ee, ama ama kamera Titan e, kaç bölümleri yok ama yine de kameramanları parazit gibi bir şey yapabiliyoruz öyle hoca. Hmm, mantıklı. Tadı paraziti şuradan araştırayım. Araştırdım, evet öyleymiş. Evet öyleymiş ya. Hocam hadi o zaman yapalım. Tamam, hemen yapıyorum. Bundan mı bahsediyorsun? Evet hocam, ondan mı bahsediyorum? He, o zaman ben yapabilirim. Hadi gel, gelin bir tane kameraman götürün o zaman. Ama hocam nasıl getireceğiz? Sadece tek siz mi konuşuyorsunuz? Pumpkin, apple, corn, melon. Siz de konuşun ya. Öğretmenim bak. Hocam bak bir şey diyeceğim. Ben uç, uç pardon ay yere düştüm. Biz kameramanla, kameramanla elini ağzımızla tutacağız. Apple'la getireceğiz. Hmm, mantıklı. Hadi getirin. Bir saat sonra. Allah Allah. Bunlar nerede kaldılar ya? Getirdik hocam. Hmm, aferin tamamdır. Şimdi yapıyorum. Hı.
Bırakın. Ne olacak? Bırakın. Oh. Oh. Oh.
Bir şey var o zaman.
Oh. Evet. Çek.
Bilemez ki onun telefonla onun arasında bir şey olduğunu. Faruk'la oradan oğlanın arasında telefon var.
Şimdi bunları öldüreceğim.
Ben de öyle güvendim.
Oo, merhaba kardeşim, ne yapıyor?
Güvendim.
Skibidi dop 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 W W drip drip skibidi dop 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 yes yes W W drip drip drip. Aa, şimdi seni öldüreceğim. Ha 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 ha. Al.
Bıçak karakolda bulundu dediler bize.
Hmm.
Orada e, Faruk'un arabasında mı?
Bir git lan.
Bıçak.
Sen git lan. Oh.
Evet. Öyle duydum ben o anda. Karakolda.
Oh.
Demek ki kendileri hatta bırak. Gece bıçak. Giremeden bıçak arattı bırak.
Ha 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 ha. Artık çok güçlü. We were one two what gaga.
Poşetin içine koyduk.
Oh. Ya. Gagami Bobo and Everybody monster free.
Abla Dilan abla. O, o ara bıçak saat
Fark parazitli şeylere ölüm.
Evet bıçağı ondan sonra kendi arabasını atıyorlar. Demek ki bulmadı da.
O o.
Bunu
Vur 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 oh.
orada biri
Ah.
Seher'i kurtardım derken
Oh.
Seher'i kurtarmış, İsmail'in elinden kurtarmış Nasıl anlattı?
Bu niye ölmüyor? Oh.
Yok sadece dedi.
Öldürüyor.
E nasıl kurtaracak? Dedi, beni aradı.
Abi bu ölmüyor.
Getirdim oraya dedi. E nasıl kurtar? Niye kurtardım diyor? Öyle duydum abla.
Korktum şimdi ben.
Faruk e, şeyi Seher'i nasıl kurtarmış?
Ha, öldüğünde e, ilk önce böyle yapıyordu.
Dedi, telefon çekti. Görüntülü aradı beni dedi. Ben dedi. Aradım orada buldum dedi.
Daha sonra da böyle olup gidiyor bu.
Seher zaten canını kurtarmış gitmiş oraya.
Şimdi herkes öldür. Pardon, şimdi e,
Almış o yolun aşağıdan.
bütün her yani bütün skibidileri öldüreceğim. Ha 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 ha. Korkak Speaker Titan kaçtı. Abi bu kas. Baksana abi çok uzunum. G-Man gelsin. G-Man gelsin de bir konuşak.
Ama o hala sizleri
Aa, G-Man geliyor.
size ya. Evet. Evet oradaki malzemeyi.
Ha, şey Faruk gösterdi.
Abi geldi. De bilim adamı tuvalet nerede?
Evet, hepsi orada.
Oo, bilim adamı tuvalet. Oo, ne yapıyorsun kanks?
Sen arabanın arkasında ne gördün?
Artık bacaklarım birbirlerine değiyor ha. Ha evet oğlum ya. Benim de benim de şöyle bakmışım.
Hayır hayır, sen, ara, sen arabaya biniyorsun ya.
Beşli lazer atıyor.
Gelmedin mi olay yerine?
Evet. İyi.
O şeker o kazan o çanta
İyi oğlum, iyi.
Evet, o doğru. O. Kanlı, kanlı kazak da orada mıydı?
Sen iyi misin ha?
Evet, kanlı kazak da oradaydı. Allah Allah. E sen baban diyor ki bambaşka bir şey söylüyor.
Evet, gerçekten iyiymişim ha.
Ben
Aynen. Bir de göz, bir de kulaklık taktılar.
Ambulans
Ama ben de bilmiyorum.
Ama babam diyor ki arabanın içindeydi.
Oğlum, e, Titan T V Man'e e, engel engellenme diye. O ne lan? Eyvah ben. Hadi ben kaçıyorum kanks.
Ama zaten hayır, o mont, mont Faruk'un arabasında değil ki o sırada.
Eyvah, adam gitti ya.
Sadece şey arabada. Ee, nedir onun adı?
Oğlum adam gitti, yemin ediyorum adam gitti ya. Ne yapacağız? Onlar kim lan?
Bana kimse
Ee, abi ben şey e, ben tuvalet mi yapacağım?
bana de kimse bir şey
Pardon. Ben abi e, ben sana kaşınmadım. Ben isterseniz kaşınmadan gideyim isterseniz abi. Sen istemezsen.
İnşallah. Varsa evet.
Hadi ben gidiyorum.
Öyle bir Giymiş, üzerinde de mont var.
Tamam abi, ben gidiyorum.
Şimdi arkasından sen orada kıyafeti değiştiriyorsun.
Hadi bye.
Arabaya biniyorsunuz. Görüntüler de var. Tam böyle gideceksiniz. E, Faruk'un kıyafetleri poşetin içine koydunuz.
Oğlum bütün adamlar da benden niye kaçıyor ya?
O kanlı kıyafetleri daha sonra Taner'in arabasından alıp Faruk'un arabasına mı koydun?
Altı üstü bu kadar ateş atacağım yeter. Ya da size daha iyi göstereyim arkadaşlar.
Ben koymadım. Ben elimde yemedim.
Tam bu kadar ateş atıyor.
Dediğim, dediğim gibi Didem
Bir tane melona dedim, denedim, melon yanmadı. Niye yanmadı acaba bilmiyorum. Ama yine de bay bay arkadaşlar. Bay bay. Eğer abone, like ve bildirimleri açmayı yapmazsa kafasına böyle geleceğim geleceğim. Böyle vuracağım.
Arabayı döndürdü bize. Yaklaşıyorduk zaten, arabayı döndürdü.
Tak.
Tekrar girdi. Ee,
Hadi bay bay arkadaşlar.
ondan sonra poşete koydu, durdu, kaldı orada.